Ya güven gelmiyor ya bana. Yapacağım ama. Yaparsın bir şey olmaz. Evet, tamam, bir şey olur <laughs> Çekil gelir. Kameraya mı alıyorsun? Evet. Evet. hadi Ege. Çıkar var mı? Aa, yok burada. Geldik zaten içerisinde. Tamam. tamam. Hadi ne Hadi zıplayın hadi Salih. Takla at ya oh. Hadi Salih takla Aferin bak. Eve ben alışkınım Onun için Var. Böyle bir güzellik. karşısında, Kos'un karşısında trampolinsin.